Başladık şimdi. Ne yapacaktık Sunay biz bunu?
Ocağı kırtması.
Kırtması mı? Allah aşkına söylesen sana. İlk söylemiştin yani.
Diyemiyorum ya siz.
Hamurumuzu yoğurduk.
Dinlendirdik.
Dinlendirdik güzelce. Yumuşadı bak. Kendini saldı. Biz bunu koca karı gerdanı yapıyoruz. Kırtla. Öyle derler.
Koca karı bortla.
Hortla her şey.
Hortlak diyorlar işte.
Öyle söylüyorlar işte. Ben hamurunu açacağım. Yukasını. Böyle. Bakalım beğenecek misiniz yukaşmamı? Baklavamızı. Biz baklava da deriz buna.
Paklu deriz. Paklu.
Pahlu, pahlu. Semoşu, sen de onun geç fındığını koy içine.
Canım.
Tavasına koyacaksın yavrum.
<clears throat>
Sunay sen büyüklüğünü bana söyle. Ne kadar zamanda bırakacağımı. Bunu. Bu arada da güzel yuka açarım. Harbi yani.
Yeter yeter.
Bu tamam mı canım?
Hı hı. Sen şunu al bir abla. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Ay.
Senin ince okluğun yok mu Sunay?
Yok. Yok abla yok.
Şişin yok mu şişin?
Yok.
Semiye, sen niye boynunu çektin öyle? Bir şaşkınlık.
Sanki benim boynumu böyle büzüştürdü.
Sanki Semoş böyle boynunu içine çekti, bir vicdan azabı duyar gibi. Ben öyle hissettim. Ne oldu Semoş sana? He?
Koca karının gırtlağını yiyecek.
Onu da alacağım Çerkez şeyle gitsem.
Biz köye gittiğimizde de böyle <coughs> Sunay'la otururuz, yukamızı açarız,
Yapıyor mu?
Yap sen hadi. Sen ne iş yapıyorsun orada?
komşularımızı çağırırız.
Duvar yapıyorum ben.
Böyle. İnşallah bu sene de sizinle beraber
Sen yap.
Tamam ben yapayım.
yapacağız her şeyi.
Ben yaparım.
Yapsın.
Tamam.
Semiye yaparsa tam yapar Sunay.
Alo, beni mi batıracaksın sen bugün kız?
Ne oldu? Az mı?
Alo, çok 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 çok.
He?
Olmaz olmaz olmaz. Hamur çok hamur çok.
Meloş niye bozuyorsun ya?
Ya.
Ben onu bir de oklavaya alacaktım.
Geri alamazdın o zaman da.
Alırız ya.
Sen beni mi iflas ettireceksin
Allah.
Geri, Sunay, geri alamasa camdan aşağı sirkelerdi.
bugün? Oo, yok bu onca hamur var daha, hamur çok.
Buna şeker de koydular arkadaşlar azıcık.
Evet.
Evet.
Çok şekerli değil. İyi mi kızlar?
İyi gülüm valla.
Bu iyi mi? Doğru söyleyin.
Aynen.
Az bu iyi de bir tane oradan yapma, hamurumuz var ya.
Tamam. Az mı? Daha mı az koyayım?
Yesin. Ha.
Hiç koyma o zaman, hamur mu yiyecek?
Yok az dedim oradan değil yani. Ben bolgan biriyim de.
Ha. Ha. Belli oldu bolgan olduğunu. Ödüm koptu görünce.
Ben yaptıklarımı çok beğeniyorlar.
<laughs>
Canım ben sana cimri demedim. Hadi aşkım.
Ah aşkım, aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım, bu senin farkın.
Aşkım. Sen tamam aşkım.
Ah, biz de işte böyle gençlik, sonra 20 yaş, 30 yaş, 40 yaş, 50 yaş, 60 yaş, 70 yaş, 80 yaş, 90 yaş.
Sunay. Hiç çocukluğumuzu yaşamadık ki.
Al kendin yap. Al. Aha oldu işte. Seninkiyle ne farkı var?
Of of.
Çok mu? Çok mu büzdüm?
Çok büzdün. Nasıl yaşayacak o kadar koca arı?
He. <laughs> Aa, içimizde yaşayacak. <laughs> İçimizde yaşatacağım.
Hamuru mu?
Gırtla.
Neden yanına gelmedi?
Kim gelmedi?
Gırtlak.
İyi mi?
Yok kız, o yenilir mi?
Hamur olur.
Ha.
Sunay ben yok açabiliyor mu gülüm?
Açıyorsun açıyor.
Öğrenmiş miyim?
Evet evet.
Sen açmayı öğrenmişsin.
Eh?
Sen alışmışsın.
Sen açmayı öğrenmişsin.
Ama ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Aa.
Ben öğretirim sana. Ama Semih'e öğretirsen açmayı.
Tamam. Tamam.
Al.
Semih'e çok güzel açıyor.
İyi mi?
İyi.
Al.
Ver. Anam niye çarptın Ece?
Ya demin sen de çıkarttın ya.
Bunu içinde çarptım ya.
Vallahi bak burada çıkarttı demin.
Hayır hayır hayır.
İzleteceğim sana.
İzle.
Heh, görürsün.
Durur. Kim haklı kim haklı.
Nesine? Nesine?
Nesine nesine nesine.
Pesine değil. Pes kullanmıyorum ben.
Sen bilirsin.
Doğru söyle nesine? İddiasına giriyoruz. Sen çıkarttın buradan tepsiye koydun.
Sunay.
Aha.
Sunay.
Seslisine.
Bilerzine.
Ha.
Bak vallahi alırım.
Duymuyor, duymuyor.
Sen kazan alacağım sana.
Tamam. Tamam.
Ama kaybedersen sen bana alacaksın.
Tamam.
Bak söz verdim noterin önünde.
Tamam ha. Ha ha.
Hadi bakalım. Ha ha deme.
Biz şimdi bunları bitirince Allah nasip ederse börek de
Ben öyle hatırlıyorum yani.
Hayır.
yapacağız.
Buraya getirdim.
Su böreği de yapacağız.
Öyle çıkar.
Akşam çaya
Tabağı buraya getirdim.
İzleyeceğiz.
İnşallah kardeşimi de çağıracağız, yengemizi, kardeşimizi. Beraber oturup afiyetle yiyeceğiz. Niyetimiz öyle.
İnşallah bir şey olmazsa.
Al. İnşallah maşallah.
Evet.
Eniştem ne içiyor orada?
Su.
Enişte ne yedin de yandın bu kadar soğuk su için enişte?
Çorba yedi adam sabah sabah. Bize de yedi.
Ne de iştahlı yedi değil mi?
Öyle iştahlı iştah götürür sizi biz.
Ah Nuri Şah, ah Nuri Şah.
<laughs> Neler kaçırdın? Suna yırtılmasını bir nişasta ya.
Yok yok yok, sorun olmaz.
Şimdi çok ince oluyor. Aynı baklava.
Niye yırtıyorsun harbiden açabilir?
İnce olacak zaten bunu.
Canım baklava hamuru bu. İnce oluyor zaten bak.
Evet, ince yapacağım.
Tamam.
Sofra gözüküyor.
Tamam, ben börek yapıyoruz demedim ki, biliyorum baklava hamuru olduğunu.
Al. Nasıl?
Çok küçülttün gibi geldi bana da.
Yok yok yok. Hamuru ince olacak onun. Bir tane ağzında
Kıyır kıyır edecek.
kıyır kıyır.
Vallahi nasıl eder bilmiyorum.
Al. Enişte gel sen yap bunu ya, benim işim var. Ne? Seninki o.
Yapıyor ya.
<laughs> O yapmıyor, o hamur yapıyor. Niye bunu buraya koydun sen şimdi?
Yoka gelene ayak altında ya.
Ha. Aa, ne güzel duruyor baksana, bunun görüntüsü yeter.
Evet.
Ay.
Zaten seçti.
He?
Nasıl?
Pırasayı o mu seçti?
O seçer, o hani bile seçmeyi.
Evet.
Bunu da bir yerde bulduk ha.
Markette mi?
Yok. Ta İzmir'in
Ad söyleme.
burası.
Ha tamam neyse. Ha.
<laughs> Alışmış. Haydi Meloş, haydi, haydi. Geç kaldın Meloş.
Geldi Semoş.
Hani tam kaymış.
Semoş geldi.
Biraz dur. Enişte az bir dur dur.
Ay.
Tamam dur. Evet. Güzel. Şimdi koyabilirsin bebeğim. Heh. Ay tamam.
Sonra sen ver şu sinemi ver şuraya şöyle.
Al sen senin işin, sen senin işi bitti. Koyacağım koy. Doldur.
Koyayım mı? Hoşuna mı gidiyor?
Ha ha.
Heh.
Az daha.
Malzemeden çalmayın.
Aynen öyle.
Kenarlarına kenarlarına. Ha, ha öyle.
Malzemeden çalmayın.
Tamam.
Hı.
Dolar.
Al bakayım. Bir sana bir bana, bir sana bir bana. Tamam.
Ben de açayım mı?
Nerede açacağım?
Var mı başka sofra?
Ha bunda açamadım sana veririm, sen büyütürsün.
Açılıyor mu? Tamam olur. Semiye de oradan bir sofrasın. Döşesin işte öyle çabuk yap bitirelim.
Ne yapayım?
Semiye de onu halletsin.
Nerede halledeceğim ben onu?
Orada yine sofrası var sonuçta.
Ha.
Bunlar hemen nişasta. Şurada nişasta.
Tamam ben vereyim dur.
Ha. Onu fındığın içine atacağım.
Tamam.
Bunu alıyoruz mu?
Ver.
Yap onu Ece.
Böyle çalışmalarımızı Allah'ın izniyle sürdüreceğiz arkadaşlar.
Al.
Beni desteklemeyi unutmayın.
Hadi sen onu yapana ben yapayım.
Size rica ediyorum. Sizi seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Tabii ki Semoş'u yeri bin başka. Semoş olmasa ben sizinle nereden tanışacaktım? Belki aklıma bile gelmezdi böyle şeyler. <clears throat> Ne yaptıysa Semoş yaptı bana. <laughs> Ne yaptıysa vallahi Semoş yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Abını al, abını al.
Bunu oklavaya gerek yok. Ben böyle parmağımda dolayayım bunu.
Parmağın küçük geliyor bacım.
Ver Sunay. Ver Sunay onu bana.
Küçük geliyor parmağın.
<clears throat> Ben hiçbir şey yapmadım. Bir günahım, suçum yok. Hakim önüne de çıksam, savcı önüne de çıksam günahsızım.
Ya sanki sana işkence yapmışım gibi konuşuyorsun ya.
Yok canım.
Heh.
Mutluluktan diyorum. Olur mu?
Ha.
Allah razı ol.
Hayır yani şimdi yani neyse.
Yok canım. Öyle şey olur mu?
Bak bak çek çek güzelliğe bakar mısın? Çiğdemlere de götüreyim ondan ben.
Götür. Tabii ki götür.
Oktay'a da götüreyim.
Götür.
Götürmem. Onu götürmem.
Sunay'a da götürün.
Yavrum arazi sunayın. <laughs> Biz hayal kuruyoruz emme bakalım Sunay ne diyecek?
Yok bir şey demez.
Demez benim ablacığım.
Sessizim. Yok demez. Ben ölene kadar gelip gidersiniz.
Allah korusun be.
Dur Sunay, daha yolun başında hemen ölümü nereden aklına getirdin? Ancak bacak o.
Belli olmaz bacım, ablacığım olmaz.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldim geleli. Dararararara.
Ama çok güzel söylemiş değil mi?
Aynen.
Doldur bacım. Aha nişasta var abla.
Yürüdüm aynı zamanda.
Al ver bana onu da.
Sözleri unutuyorum ya, unutmasam aslında.
Ben de söyleyeyim. Aslında biliyorum ama havzada
Dünyaya geldim geleli, yürüdüm aynı zamanda. Yavrum baştan valla ürkek yaptınız beni.
Sunay sen işine niye devam etmiyorsun?
Ay abla kız, Allah sen orada mıydın? Ben buradasın zannettim ya seni.
Canım benim.
Heh.
Beni damacanaya mı benzettin?
Ya bu bile biraz evet.
Hayır, sahi bana hep vallahi çok güzel yorumlar alıyorum ben.
He. Şey damacana gibisin şey yani.
Bir küçülmüşsün diyorlar bana, zayıflamışsın diyorlar.
Evet evet evet. Ha ben de onu demek istedim işte. He he he.
Şey ben diyet uyguladım ama o listeyi açıklayacağım bir gün.
He he. Tabii tamam. Açıkla. Ay Dursun ay kıyır kıyır ediyor. Gelemem ben öyle şeylere aşkım.
Ha bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Dişlerime bir şey oluyor.
Ben de öyleyim de. Ne yapayım?
Ha. Sen niye yalandan uğraşıyorsun? Kadın zaten şapbacak çapbacak açıyor orada.
Olsun, avara duramayayım daha.
Avara durma, kalk çay demle bize.
Sen aşkın da gelecek dedin ya, yemek hazırla istersen. Bir şey daha yapacağım, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler diyordun.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Pişi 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 pişi.
Neymiş bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey de.
Pişi mi yapacaksın?
Söyle.
Bize pişi mi yapacaksın?
Bir şey olmaz şimdi.
Pişi. Pişi mi yapacaksın bize? Pişi yapacağım dedin ya.
Al balık.
Hayır. Olmaz öyle.
Hmm.
Semiyor.
Ne?
Semoş. Ne? İçini biraz bol koy.
O sağ değil ha, duyuyor.
Ben onu uyuyor sandım ya.
Sunay uyumaz.
Vallahi mı?
Uyumayanı uyutur.
Su uyur, Sunay uyumaz. <laughs>
Ay Semoş, sana bir şey anlatayım mı?
Anlat bebeğim.
Biz Edirne Uzun Köprü'ye taşındık. Eşim kömür ocaklarında çalışıyordu ya işte.
Tamam. Evet.
Hiç arkadaş yok, komşu yok.
Hı.
Teybi açtım, bir tane de kaset vardı. Kaseti koydum ama öylesine koydum. Ha, dedim dinleyeyim ne çıkarsa.
Hı. Tamam.
Ay bir Sunam şarkısı çıktı.
Ha.
Aman Allah'ım.
Ha.
Bir ağladım, bir ağladım, bir ağladım.
Sunay'a.
Suna...
Türküm.
Evet, hem dinliyorum, Sunay'a ağlıyorum.
Ha.
Özleme.
Ha.
Hani özlemişim ya.
Evet, gurbettesin.
Gurbetteyim ama Sunay'ın haberi var mı bilmiyorum tabii ki.
<laughs> Sunay. Sunay.
Nerede haberim olacak benim?
<laughs> Ha.
Ay dedim Melek kendine gel.
Ha.
Kimse yok ki hani bayılsam teselli edenim yok. Vallahi o biçim ağladım.
Evet.
Gerçek yemin billah.
Evet, evet. Sen hep anlatıyorsun onu.
Anlatıyorum değil mi arada bir sana?
Evet, aynen. Ama yeter yani artık anlatmasan iyi olur.
Anlatmayayım da tamam.
Evet.
Aklıma gelmezse anlatmam. Aklıma gelirse yine belki anlattığımı unuturum.
Gurbet dolusun da ondan işte.
Ben gurbeti çok yaşadım. Şimdi köyde ben fazla bir zamanım geçmedi.
Evet.
14 yaşıma kadar köyde yetiştim.
Evet. Kaç yaşında evlendin?
Çocukluğum 15 yaşıma değme 2 ayım vardı.
Ay bebe.
3, 4, en fazla 5 sene köyde durmuşumdu. Evlendim işte.
Ay.
Sonra gurbetçilik, daha daha gurbetteyim yani.
Ya.
Ya bu da candır yani.
Evet.
Ana baba yaşamadık, anlıyor musun?
Evet.
Doya doya böyle
Bir arada olamadık annemizle babamızla.
bir sofrada yemek yemedik.
Ya.
Gözümüzün içine baka baka.
Ya.
Çünkü çocuktuk. Annemiz de el işine giderdi biliyorsun, sen anlatıyorsun zaman zaman hani.
Hı hı hı. <clears throat>
Hep küçük küçük yaşlarda da evlendik.
Evet. Yani biraz işte böyle etek oturdu mu beliye doğru kocaya bizim köyde.
Heh. Aynen.
Ha.
Şey etek değil. Ayağın sandalyeden ayağın yere değdiği zaman ha bu kız evlenirim çağı gelmiş.
Ha.
Hemen bunu evlendirin.
Ya da azıcık azıcık çıkınca tamam.
Ha azıcık gözükse. Gözük çıkınca çok da dışarı vurmasın yani.
Ha.
Belli olduğunda.
Ha ha aynen. Ha işte bu kadar olunca aa tamam bunun evlenme çağı gelmiş. <laughs> Ay, biz ne biliriz kocayı mocayı. Ah ah.
Ben çocuklarla büyüdüm ya. Vallahi.
Ya aynen.
Ah ah.
Beni hep kardeş zannediyorlardı. Mustafa ile manava gittik bizim mahallenin manavına.
He.
Şey kardeşin mi dedi adam bana. Yeminle bak.
Şey.
Yo dedim oğlum dedim.
Evet. Özlem'le de
Dalga geçmedi yani öyle dalga geçecek bir adam değil kesinlikle.
bir şey de anlatayım mı sana?
He.
Özlem'le de babası Uzunköprü, Edirne Uzunköprü'de hani okudu ya çocuklar.
Hı. Hı hı.
Diplomasını almaya gittiğinde biz buraya taşındık.
Hı.
Çocuk olsun evet.
Uzun Köprü'ye de selam olsun. Neresinde oturdun? Oradan da izleyicilerimiz vardır.
Uzunköprü çarşının içinde Şinasi Mahallesi'nde komşularım vardı.
Hı.
Bilmiyorum. Adını da vallahi hatırlayamıyorum. Çok 20 seneyi de geçti oradan geleli ya.
Hı.
Bir arada ha, herkese selam olsun.
Neyse selam olsun. Hı.
Oraya gitmişler işte, onlar da yemek yemeye lokantaya girmişler. Demişler ki abin mi demişler Özlem'e, babasına.
Ha ya.
Anne dedi çok gururlandım ya dedi. Abin mi diye sordular bana babamı dedi. Ama dedi çok hoşuma gitti dedi.
Ha.
Genç bir babam var dedi yani.
Evet.
Biz evlendiğimizde enişten 18 yaşındaydı. Ben de 15'ti işte.
Ay. Şey anlatsana kız.
Neyi?
Kayınpederin sana demiş ya televizyonu kapatın sizi görür demiş ilk gece. Bunlar da inanmış.
İlk gece değil.
Ne?
Üçüncü, dördüncü günlerde.
He.
Eşim kahve çalışıyordu. Kahvesi vardı. Eşim de işte yatak odasına gitti televizyonu. Köylerde o zaman yatak odası, işte oturma odası aynı gidiyordu sahte. Yani şeyde kayınpederim dedi ki kızım dedi şey dedi televizyon dedi yatarken kapatın dedi sizi hep görürler dedi. Allah Allah diyorum ben ne yapayım ki beni görecekler gece. <laughs> Çocuğum yani.
He.
İnan ki inandım ben ona.
Suçluluk duydun. Acaba bir şey mi yaptım da öyle diyor.
He, suçluluk duydum kayınpederimin öyle demesine yani. Eşime dedim ki baban dedim bana ne dedi biliyor musun?
Yeter abla yeter.
Baba televizyonu kapatın kızım yatarken sizi görürler dedi dedim. Yok yok inanma dedi bana enişten de. O benden daha akıllı tabii ki adam.
He. Estağfurullah da.
He.
Çok yaygın olmadığı için televizyon.
Yoktu ki kimse de. Bir amcamlarda vardı. Oraya televizyon izlemeye giderdik. Televizyonu o da böyle çekmezdi ya.
Hmm.
Tencere kapaklarını, alüminyum tencerelere anten yapardık onlara.
Aynen. Evet.
Çizgi çizgi.
Evet.
Şener Şen'le Müjdat'ın filmini izlerdik. Allah'ım derdik. Şunlar bir kavuşsa derdik.
<laughs> Ya.
Ya çok çok günler geçti ya.
Evet.
Vallahi.
İyi mi gülüm? İyi. Hmm. Ay çok güzel oldu ya.
Çok güzel. Her şey çok güzel oldu.
Aynen.
Demeyeyim alınma lafıma da.
Ha yok yok ya.
Bak küçük oldu gördün mü?
Tamam espri yan.
Ha.
Ha. Hı. Oh bir tepsi de pişti arkadaşlar. Tüketici melek bugün üretici melek oldu. Üretiyor bugün. Birazdan tüketecek.
Hamur çok ama bak içimiz gitti.
Tüketiciler, üreticiler.
Ya olduğu kadar sulayayım. Ne yapalım?
Uuu, üretici.
Bir şey yaparız bunun yerine.
Gel enişte buraya al gel. Bak burada ne var? Bak bak. Bak.
Oo, pişirdik bir tepside.
Çeker şimdi kendini.
Harika. Leziz. Çok güzel.
Bu da doldu abla.
Meloş aynı kolundakiler gibi olmuş kız kıvratmalar.
Olmuş mu?
He.
Tamam.
Bu da oldu.
Çünkü Meloş'un pamuk elleri yoğurdu, açtı.
Evet. Göster göster oraya.
Semoş'un da lezzetli elleri kıvrattı.
Ellerimize sağlık.
Aynen. Heh. Böyle kıvrata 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 yaptık. <laughs> Çok güzeldi.
Dışarı çeksene şöyle. Dışarı çek, dışarı çek, dışarı çek, çek.
Ha, tabak şey çek be abla. Şunu.
Yo, çok güzel görünüyor ya.
Ay karanlıkta kaldık ya.
Ha. Karanlık odalar, bomboş sensiz soğuk odalar. Okluğunun üstüne niye koydun kız? Evet.
Şimdi videomuzu bitiriyorum. Sizi yine tatlı tatlı.
Zamanlarda, dakikalarda.
Evet. Sizi çok çok öpüyorum. Size yorum yazmayı da çok beceremiyorum. Ama sizi çok öpüyorum. Tatlı öpüyorum. Tatlı tatlı görüşeceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Bana destek verin. Hepinizi öpüyorum. Hepinizden Allah binlerce razı olsun. Çok çok razı olsun. Semuşumdan çok Allah razı olsun.
Senden de bebeğim.
Allah'ım gönlüne göre versin. Hepinizin gönlüne göre versin.
Amin cümlemize.
Sizi çok öpüyorum. Sevgilerle.
Hani tatlı yiyecektik beraber. Vermiyorsun.
Beraber yiyeceğiz sizinle.
<laughs> Evet, cansın. Hadi kolay gelsin bize arkadaşlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Bakalım çocuğumuza soruyor.
Bu kimin kocası bu?
Meloş'um.
Bu Meloş'un kocası. O. Enişte, şu meşhur hareketin yapsana la. Hani sen heyecanlanınca, sıkışınca böyle yapıyorsun ya. Yapsana. <laughs> Cansın, teşekkür ederim. <laughs>